Evet arkadaşlar, şu an gizli görevdeyim de. Ya hiç mermim, hiçbir şeyim kalmadı. Şunu öldüreyim de. Şimdi görevden çıktık, gizli görevden. Yukarıda sol tarafta gördüğünüz gibi 3 tane kırmızı, 2 tane oldu. Eyvah eyvah, başkaları geldi. Var mı böyle bir şey ya? Arkadaş nasıl bir gizli görev bu ya? Yemin ediyorum oyuna girdim. Oyuna girdiğimden beri her yerde adam kaynıyor. Böyle bir şey yok ya. Arkadaş bırakın bir gizli görevde rahat da para para kasalım. <laughs> Öldüm. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Arkadaş bu adam zırhı nereden bulmuş ben onu anlamış değilim. Bu gizli görev değil mi?